İstanbul Devlet Opera ve Balesi yeni sezon açılışını Fidelio Operası ile gerçekleştirdi. İstanbul Devlet Opera ve Balesi Müdürü ve Sanat Yönetmeni Suat Arıkan, temsil öncesi yaptığı açılış konuşmasında pandemi dönemi çalışmalarını ve yeni sezon projelerini şu sözlerle dile getirdi.
Umudumuz var dedik ve bu sezon temamız umut oldu. Umudumuzu hiç yitirmiyoruz. Atatürk Kültür Merkezi'nin açılışına karşı göstermiş olduğumuz umut da hala taptaze ve bu sezonun belki de en önemli olayı tekrar kaldığımız yerden 2008'e geri dönüp hem Atatürk Kültür Merkezi'nde hem de Süreyya'da sanatımıza devam edeceğiz.
Operalar, baleler, konserler, modern dans ve çocuk oyunlarıyla bu sezon yaklaşık 200 kere perde diyeceklerini belirten Arıkan, Beethoven'ın Fidelio Operası'nın işlediği kavramlarla beraber bizlere umut verdiğinin de altını çizdi. İlk kez 1805 yılında Viyana'da sahnelenen, 18. yüzyılda İspanya'da bir hapishanede geçen Fidelio, Fransız devrimi zamanında yaşanmış gerçek bir hikayeden esinlenilmiş. Eserde 200 yıl önce olduğu gibi her dönem geçerliliğini koruyan umut, sadakat, adalet, özgürlük kavramları da işleniyor. Seyircilerin yoğun ilgi gösterdiği Ludwig van Beethoven'ın bestelediği tek opera olma özelliğini taşıyan eser, 200 yıl önce olduğu gibi her dönem geçerliliğini koruyan umut, sadakat, adalet, özgürlük kavramlarını da işliyor.